Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar, hayırlı günler. Allah şimdiden cumamızı hayırlı etsin. Değerli arkadaşlar, ben de bugün kardeşimi, bacımı, Hasibe geline beraber dördümüz mezar üzerine ve baba ocağına doğru yola girdik. Allah yolumuzu açık etsin. Allah hastalarımıza şifalar versin. Ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Şimdiden evle e, bir canlı yayın yapayım dedim. Onun için e, sizlere hepinize şimdiden e, hayırlı cumalar diyorum. Değerli arkadaşlar, e, şu anda e, Batlama yukarı gidiyoruz. E, kısa ve aydın havası olsun dedim. Böyle bir görüntülü bir e, şey yapıyorum. Sen söyle, siz söyleyin. E, gösteriyorum dedim yani yolumuzu, izimizi. Tabii ki gurbetteki arkadaşlar e, burayı bilen var, bilmeyen var. Allah izin verirse Ali Yıldız'la Osman Davşan kardeşimi inşallah burada bekliyorum. E, onları da e, davet ettim. İnşallah bu sene gelecekler. Onlara da ayrıca burada onlara da selamlar, saygılar. Sağ olsun İdris abim iki sene önce gelmişti benim düğünüm. Ona da saygılar, selamlar. Sağ olsun geldi, gördü. Ben de gittim Balıkesir'e. E, başınızı ağrıdım, kusura bakmayın, biraz heyecanlı konuşayım ama konuşmadan duramıyorum işte. Bu Allah vergisi, ne diyorum. E, bir de sizlere şunu anlatayım yani, kusura bakmayın. E, Ordu havaalanına indim. Gazeteci, spiker beni yakaladı. Yani bu nedendir bilmiyorum. Bana hemen mikrofonu verdi. Konuşmayı çok seven birisiyim yani, bu Allah vergisi. Bilmiyorum işte, ha şimdi yine köye yukarı giderken konuşuyorum. Ha, şu anda da kardeşim Muhammed'in de bir e, cuma görüşünü ve sohbetini almak için. Buyur kardeşim, ha sen de bir şöyle. Ha, selam. Selam.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Cumamız hayırlara vesile olsun inşallah.
Hayır, aynen.
Abim özetledi zaten. Cuma günü işte hem mezar üzerine hem baba evine gideceğiz. Sadece köyünü bir gezip geleceğiz. Ee, Allah şimdiden cumamızı kabul etsin. Hayırlara vesile kılsın inşallah. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim. Hayırlı cumalar.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Ee, güzel bu dualarından sonra başka bir şey diyecek yok. Ee, şu anda bir de e, yollara çeviriyorum şöyle güzel yine. Ee, evet. Şimdi köye yukarı gidiyoruz. Ee, sizlere de böyle bir e,
Manzara
manzaraları göstereyim. Bu yeşillik, fındık e, bahçeleri, yaprakları açılmış, fındıklar normal, çok güzel. Ee, ne diyorum sizlere şu anda buranın eski ismi veya yeni ismi bilmiyorum ama iki, iki su derler. Ee, yok, köye yukarı gidiyoruz yani, şuraya kadar geldik mi sadece köyün yolunun yarısı derlerdi eskiden. Tabii ki eski yolumuz daha buradan, ha bak şuradan gidiyor arkadaşlar. Tabii şimdi e, yollar e, asfalt oldu. Dere kenarından gidiyoruz böyle.
İşte şöyle sizlere e, göstereyim yani şöyle ta aşağıdan başladım, belki de e, Aduklu'ya kadar böyle sizlere canlı yayın yapmak istiyorum.
Acaba karşı bir bahçe bahçe. Ne güzel bahçe.
Yani bakmak isterseniz e, arkadaşlar sağ olsun böyle e, eskiden e, göz canlı yayın yapardı, ben bakardım.
Sen bak gel.
E, Allah da bana bugünü gösterdi. Yani vardım demeyeceğim de isteyen vardı.
Gencin çıkma zamanı geliyor.
Allah bir günde bana böyle nasip eder de ben de böyle canlı
Mayıs ayının çıkmasına kaç gün var?
Üç gün var, üç.
yayın yapar, köyüme kadar canlı yayın yapacağım diye böyle bir isteğim vardı.
Haziran'ın tamam başında kırpıldı işte.
Allah da bu isteğimi kabul etti. Gerçekten sonsuz şükürler olsun Allah'ıma.
Senin ama
He?
Kimlerden böyle ne istedimse Allah verdi.
gelmez. Sen e, başına gencin.
Onun için e, böyle e, gösteriyorum bakın arkadaşlar.
Yok yok, buraya motor gel, motor tutacağım buraya.
Ocağın, ama ocağın dibine varılmayacak.
Ya yemyeşil.
Ocağın dibine varılmayınca
E, şu anda e, kim izliyorsa, bakıyorsa onlara da selamlar, saygılar. Teşekkür ediyorum. E, izledikleri için. E, burası Batlama Deresi derler. Bu, bu yolun altı. Hani e, tabii yeşillikten olduğu için görülmüyor ama e, şu anda bir dakika.
Kaldır şöyle.
Evet, aha bak, aha. Bak burası Lapalı olan yer. Dere kenarı.
habire ne kadar aradılar o öğlenleri, hocayı bulamadı.
Ya
En çok, en çok köpek burayı aramış burada bulamadı.
Bana, bana
Bulmadık ağaçları da gitti.
arkadaş şu karşıya yukarı bakın.
ya?
Yeşillikler e, ya cennet gibi bu
Derede oldu. Sel oldu ya bu sefer sellere kaldı.
Boşuna mı?
köyümüz. Yeşillik. Tabii ki biraz e, rampalı, e, mehilli değiller. Kimisi tabii de onun için böyle gösteriyorum.
Kaç kişi boğuldu mu yoksa?
Karı koca bulunmadı ya.
Büyük sel oldu da. Araba aldı gitti dediler. Arabalarıyla dedi. Araba çığ bulundu. Kız da bir dalda asılı bulundu.
Şu anda e,
Kaç kişiydi?
Üç kişi anası babası.
Hiç, hiç hala.
Ümmü canlı yayındayız ha, barız olsun. Konuşmak için sana da söz vereyim mi? Ha bak dere.
Yok, ben konuşmak yok.
Dere kenarından geç.
Ha bak, dere kenarına gidiyoruz arkadaşlar. Ee, burada gerçekten öyle bir size de bir mağaza anlatayım. Bu dereliye e, sel felaketi olduğu zaman e, bu derede de kaç kişi ölmüştü Hacı Muhammed?
Üç kişi.
Üç kişi bir aileden arabayla var. Kayboldular ama hepsi de bu, kayıp değil mi?
Tek bir kız bulundu gerisi.
Tek bir kızı bulunmuş, e, karı koca bulunamadı.
Karı koca.
Allah da onların mekanlarına cennet etsin. Ne diyelim? İşte e, gerçekten e, acı bir olay.
Ama yok mu?
E, buraya da biraz vurdu ama araba bul araba bulundu değil mi amacı?
Ne kızları her yere
Ama nerede?
araba
Araba bulundu ama o karı koca e, o meftalar bulunamadı. Allah da onların mekanlarına cennet etsin. Ne diyelim arkadaşlar?
gemi
Allah'ın takdiri ilahidirler.
Acaba parça parça mı?
E, şu anda işte bile köy yukarı e, gidiyoruz.
eşofmanı buldu.
Buranın da şimdi aha, mesela eskiden buranın e, adı e, Aşağı Manar'dı.
Onlara bak hemen işte hemen.
E, Köprü, a, sağlık ocağı vardı burada arkadaşlar.
Ana ben bunu duymadım.
Yani ne olacak? Başına televizyon.
Ee, burayı böyle göstereyim size.
Oh.
Ya arkadaşlar işte durumlar böyle. Hava çok güzel, sıcak. Bu arada ee, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ablam Allah geçmiş etsin, şifalığını versin. Ameliyatı oldu. Güzel geçti. Şu anda bugün sabah haber aldım. Ee, azacık konuşabiliyormuş. Burası da Aşağı Manar.
Kalkmanlar.
Evet, isim olarak söylüyor Aşağı Manar olarak.
Dedi konuşayım.
Ee, onu da şimdi burası da Kur'an kursu. Burası da mezarlık.
Bunlar da yanıyor.
Aşağı işte buralar işte arkadaşlar. Ya böyle şimdi tabii ki arabayla gittiğimiz için fazla şeye giremiyorum ama tabii hiç yoktan bir şey köse iyidirler atalarımız. Yani benim bu mühim olan kalbimden geçeni Cenab-ı Allah bana nasip etti. Ona sonsuz şükürlerimi ediyorum. Yani arkadaşlar buradan e, köye giderken canlı yayın yaparken yani Allah bir gün ben de nasip eder dedi bak bunu ben e, espri olarak söylemeyeyim. Öyle bir kalbimden geçti. Demin de söyledim ama bak aynen ki bir daha konuşuyorum. Neden? Heyecana kapılıyorum arkadaşlar. Kusura bakma ya. Bu benim yani içimden geliyor. Yani bilmiyorum yani. Ha. Şimdi patlama sadece köyüne yukarı Veli Mahallesi'nden Ankara'ya girdik. İnşallah buradan yukarı hoca evet. Evet, Veli Mahallesi'ne yukarı şu anda yol aldık gidiyoruz.
Canım. Ne yaptın? Haber aldın mı ablamdan?
Evet, şu anda
Hiç veren yok ki bana haber vermiyorsunuz.
Veli, Veli Mahallesi'ne yukarı gidiyoruz.
Ne olacak benim bu halim? Ben böyle garip mi kalacağım?
Ümmü canlı yayında olduğunu unutmayın ya. Şu anda seni dünya dinliyor, haberin olsun. Şu anda telefonu kapat Ümmü'ye. Canlı yayın yaparken konuşulmaz. Dinlenir.
Efendim?
Evet, Veli Mahallesi'ne yukarı gidiyoruz.
Niye ben beni niye aramıyor ya?
Evet, güzel.
Köyde hiç küf yok ya herhalde.
Ne bileyim ben böyle.
Evet, çok güzel. Ee, Sayca köyümüzün şu güzelliğine bakın.
Burada mezar üstüne gidiyordu. Pis pis pis.
Yem yeşil. Ee,
Şükrü'nün oraya mı?
Mecbur ya, mecbur ya.
evet.
Abi ben para vereceğim, yüz lira vereceğim.
Aynen hep. Ya ne kadar.
Sen dönüşte çıkarız oğlum. Şimdi gidelim dönüşte. Şu anda ben canlı yayın yapıyorum.
Tamam.
Tamam mı? Dönüşte gideriz.
Tamam tamam.
İşte ben
Anne geçer.
Ama dönüşten gideceğiz.
dedim ki hiçbir kafayı takmıyor.
Dönüşten gideceğiz.
Nereye geçer?
Aynen doğru. O zaman ne yapacağız hocam?
Bir haşim verelim canım, kes canlı yayın yeter burada.
Sen sen yok sen sen ben geleceğim.
Tamam.
Sen bir defa tamam sen abim Tamam.
Kaç lira kaç lira?
Tamam.
Ama biz göremeyeceğiz.
Hemen bir dakika hemen bir gel.
Sen göreceksin.
Arkadaşlar.
Sen göreceksin.
Evet, şu anda Veli Mahallesi'ndeki
Ana kim bakacak ona, iki kişi bakacak ha.
camiye geldik. Cami yani burada.
Veli Masi, Veli Ma, Veli Camisi.
Evet. Aha. Sela okunuyor Veli Mahallesi'nde şu anda.
Veli Camisi.
Allah. Aa. Evet şu anda.
Camdan cama bir görsek, camdan cama. Ya ben zaten bir ay sonra yine geleceğim ki.
Bugün umarım koskocaman. Hep sulanacak ya bu akşam soğan.
Hemen Şükrü yenge ha.
Biz Veluların okula gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Selam.
Nasılsın Şükrü yenge?
Hoş geldiniz, hoş
Evet, sağ olasın, sağ
Allah iyilik versin.
geldiniz.
olasın.
Bacım.
Şu anda arkadaşlar e, Veli Mahallesi'nde biraz bir mola verdik.
Reyhan'ım diyor.
Abim eline yüz lira veriyor. Bana
E, e, sağ ol, sağ ol.
Ay.
Ha bile e, şu anda e,
Hadi hadi cumalar.
E, az bir dakika bekle bekle.
ha,
Ekmek.
ha,
Şimdi çok mu?
Az simit pasta da vereyim. Az bekle abicim.
Hoş bulduk.
sağ ol.
Sen şey, seneye mi gidiyorsun az var. Bir dakika.
Ha,
Seneye mi gidiyorsun? Seneye evde yok.
Hadi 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 hadi.
bu ar-
Hadi bir dur.
arkadaşlar biraz burada mola verdik.
Gidelim sen gidelim yani.
Onun için e, sizlerden özür dilerim.
Tövbe estağfurullah. Hadi hadi.
Hadi devam ediyoruz, hadi. Sağ ol.
Yaz, yaz verdin.
İki liraya iki verdim.
İki tane yetmiyor mu?
Hı. Tamam tamam. Olsun o da ya bu da bizim sesi geçsin diye yani.
Ya girsin de hani şey yapma
Allah Allah.
Orası da şenliklensin yani öyle.
yani, tamam.
Canlı yanında öyle gibi.
Bir tek yolu mu bakacaklar abi?
Ses ses ses. Tamam.
Ya tamam da o zaman
Evet.
Benim sesimi de duysun ne var?
Canlı yanında canlılık olsun. <laughs>
tamam sağ olun, ben sonra yani yani
O çok iyiymiş abla.
Ablam iyi mi? Sana haber vermedim mi Meral diye.
Ha, bu arada da ablamdan iyi haber geldi. Ee, ben iyi, iyiymiş
Ayşe iyi mi? Dişimi
Ama
inşallah.
ekmek yiyeceğim, bana dişimi getirin demiş.
bak ameliyat eden ameliyat olduğunu söylemedin. Kalp ameliyatı olduğunu söylemen lazım.
Evet dedi ama benim
He. Aman iyi olsalar
Kalp ameliyatı.
arkadaşlarım çok hacı bilmeyen yok ki, ben orada canlı C N N Türk'te söyledim.
ne dedi dövüyor.
İşimi getirin.
Ablam rahatsız, onun için geldim diye ama tekrar doğru konuştun kardeşim.
Dişimi getirin demiş he. Vicdansız gelip bakacak.
E, şu anda ablamdan iyi bir haber geldi. Tekrar e, ben biliyordum da bunlara söyledim de ama size de yani ablam şu anda çok iyi.
Ben, he, ben girip bakamam diyor. Ben göremiyorum zaten.
Yoğun bakımdan çıkmış. Yani iyi, Allah hep bütün hastalarımıza şifalık versin.
Bir şey bakmıyor. Ben bakmıyorum.
Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim kardeşlerim?
Ben tam göremiyorum.
E, size de bunu bir şey olarak e, söyledim.
Meral'lara bak.
Ablam da bypass oldu kalpten, doğru.
Kalp bypass oldu ama.
Dört damar açıldı.
Allah'ıma çok şükür iyiymiş, iyi de.
Allah'a şükürler olsun, iyiymiş.
Dişimi getirin de rahat yemek yiyeyim dedim.
Evet.
Vallahi.
Ee, iyi, iyi, iyi.
Vallahi.
Çok iyi. Allah Allah şifalı versin.
Sana haber vermedim ben Meral diye. Demedim vermedi Canan dedi.
Ee, tamam, evet. Önce ben senin kemerin bağlı neyse.
Yanlış mı?
Seni bağlayayım.
Ha, şimdi direkt mi camiye gitti değil mi hocam?
Hı hı.
Ha tamam. Evet. Şimdi geldik bizim Hatipli Mahallesi'nin sapağına geldik arkadaşlar. Şimdi biz ama direktmen mezar üzerine gideceğiz. Ee, onları ziyaret edeceğiz. Ee, meftalarımızı. Onların güzel e, doğal, ya, şey, doğal okuyup Allah'tan dua edeceğiz.
Duaları.
Ondan sonra ana camimizde, hani Merkez Sayca camimizde cuma namazımızı eda edeceğiz. Dua edeceğiz. Ondan sonra da Kavaklı'ya benim bir Ayşe halam var.
Ben göremiyorum seni arabayı.
Tanımazsınız ama benim halam, orayı da ziyaret
Ne
Göremem.
edeceğim.
Ha, ne demiş doktor?
Ondan sonra da baba ocağına geleceğim.
Ama ben seni ararım.
Ne demiş doktor?
Bugün kendimi böyle hastalara, e,
Aradım dedi, ben sana
Ne demiş doktor sana göstermeyeceğim.
cenaze şeylere, e, ölmüşlerimizi ziyaret, baba ocağını ziyaret, akşama tekrar bir daha Giresun'a döneceğim Allah izin verirse.
dedim bir candan zaman dedim ben de. Ben sana göstereceğim daha.
Yani
Aman iyi
Değerli
görmemen,
olsun da.
arkadaşlar, e, işte böyle yavaş yavaş aa, yanaştık yani.
görmemen daha iyi. Şu anda fazla. En ufak bir bir
Aynen.
E, tabii ki bu arada
Onun için rahat.
kimler e, bakıyor, e, şey yapamıyorum.
Aman iyi olsun Allah'ım.
E, bakanlara da saygılar, hürmetler, selamlar olsun.
Allah
Onlara da ayrı ayrı hepinize e, hayırlı cumalar diyorum.
görecek.
Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Tabii ki e, Sayca köyünden güzel böyle görüntüler gerçekten, yani benden önceki arkadaşlara da kim yaptıysa onlara da ben teşekkür ediyorum. İsim ayırmayacağım. Ben çok baktım. Gerçekten gurur verici bir şey bu. Canlı yayını yapıp da ben Almanya'dan ağrı Sayca köyündeki Batlama yukarı giderken bakınca ben dua edeyim. O kim olsa olsun isim vermeyeceğim. E, yapanlardan Allah razı olsun. Belki de sizler de bana dua edersiniz. Dualarınızı bekliyorum. Gerçekten bu cuma günü dua İnsanlar birbirine dua edecek. Allah dualarımızı şimdiden hepimize kabul etsin.
Dua her gün olacak.
Ama cuma günü dua etmek tabii daha başka. Sevap. Hani bir örnek veriyorum. Gün normal gün çalışırsan e, normal para alırsın ama pazar günü çalışırsan Almanya'da öyle. Yüzde yüz. Hani zamlı oluyor. Şimdi e, bu cuma günde dualar biraz artı olması lazım. Benim bilmem öyle. Cuma günü e, niye mezar üzerine ziyarete gidiyorlar? Burada Allah Cenab-ı Allah gösteriyormuş hele diyorlar. Hani ben de duydum. Bunu da yani hocalarımız söylüyor. Yani cuma günle pazartesi günü e, mümkünse meftalarınızı ziyaret edin. Fatiha okunun. Biz böyle duyduk, böyle biliyoruz. Allah şimdiden dualarımızı kabul etsin arkadaşlar. Ee, bir otomatiğe geçiyorum, bazen susuyorum. Yani kusura bakmayın yani. Ada biz aşağı yukarı mezarlığa yanaştık. Evet.
Aa, kırpmışlar bunu görüyor musun?
Adam bahçe yalamış yalamış.
Temizlemişler hemen. Niye ne güzel.
Çok güzel yapmış ya.
Evet.
Evet.
Evet değerli arkadaşlar. Şu anda büyük mezarlığımıza denen e, mezarlığımıza geldik. Ne kadar
Büyük mezarlık benim geleceğim yer mezarlıkta.
ya tamam bizim Allah gecinde mi?
Sen de geleceksin.
Evet, tabii. Aa, arkadaşlar şimdi şöyle gerçekten e, mezarlığımıza şöyle bir canlı olarak göstereyim sizlere. Bak göle böyle güzelkine. Tabii ki e, şimdi e, buradaki meftaların yanına gidip Kur'anlarımızı, dualarımızı edeceğiz. E, sizlere şimdiden hayırlı cumalar diyorum. E, burada da bak şu yazıyı da göstereyim size ki yani burayı da böyle yine bakın sağ olsun herhalde muhtarın bu yazıyı yazmış. Ondan da ellerine sağlık. E, teşekkür ediyorum. Güzel güzel işlerimiz bir işler yapmış muhtarımız da. Allah razı olsun ondan da. Arkadaşlar hepinize saygılar, hürmetler, hayırlı cumalar. Beni seyretti, yani takip ettiğiniz için Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, hürmetler. Allah'a emanet olun. İyi günler.